Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yaşam Becerileri iki bin on dokuz çıkmış bütünleme sorularıyla karşınızdayım. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi yaşam becerileri eğitimi aktif katılım yöntemlerinden değildir? Rotasyon. iki. Çocuğun ailesiyle, öğretmenlerle, çocuk bakımı sağlayıcılarıyla yani yakın çevresiyle olan ilişkilerini kapsar. Yukarıda tanımı yapılan sistem hangisidir? Mikrosistem. üç. Modelleme sürecinin basamakları sırasıyla hangisidir? Dikkat, akılda tutma, taklit, motivasyon. dört. Aşağıdakilerden hangisi temel özbakım becerileri arasında yer almaz? Okuma, yazma öğrenme. beş. Aşağıdakilerden hangisi yaşam becerileri eğitiminin doğrudan katkı sağladığı alanlardan biri değildir? Genetik faktörler. altı. Çocukların sosyal sorumluluk faaliyetlerine katılmalarına örnek olan davranış aşağıdakilerden hangisidir? Oyun parkındaki çöpleri toplaması. yedi. Bilgi ve deneyimleri objektif biçimde analiz etme yeteneği olarak tanımlanan kavram hangisidir? Eleştirel düşünme. sekiz. Sosyal beceri eğitimi, iki ev ödevi, üç cezalandırma. Hangileri orta çocukluk döneminde sosyal becerilerin kazandırılmasında izlenen yollardandır? bir ve iki. dokuz. Hangisi yaratıcı düşünmenin bileşenlerinden değildir? Girişimcilik. on. Orta çocukluk dönemindeki çocuklarla zorbalık hakkında konuşan bir öğretmen, zorbalığa maruz kalındığında ne nasıl olacağını ve nasıl hissedileceğini anlatıyorsa hangi becerinin gelişmesine katkı sağlamaktadır? Empati kurma ve bakış açısı alma. on bir. üç yaşındaki kızına krep mi yoksa tost mu yemek istersin diye soran anne, karar verme becerilerini destekleme önerilerinde hangisine uygun davranmıştır? Çocukların yaşlarına uygun karar verme vermesini sağlama. on iki. Aşağıdakilerden hangisinde okul öncesi çocukların öz yönetim becerilerinin biri olan problem çözmeyi öğretmenin basamakları doğru şekilde verilmiştir? Problem çözme öğretmenin basamakları. Evet. Problemi tanıma, problemi çözebilmenin yollarını bulma, her olası çözümün artılarını ve eksilerini belirleme, en iyi seçimi yapma, seçilen sonucu doğrulama. on üç. Zihinsel yetersizliği olan öğrencilerin akademik başarılarını ve sosyal kabullerini geliştirmeyi amaçlayan bir öğretim yöntemidir. Küçük heterojen öğrenci gruplarının bir faaliyet veya ödevi başarmada birlikte hareket ettikleri bir yöntemdir. Yukarıda tanımı verilen öğretim yöntemi hangisidir? İşbirliğine dayalı öğretim. on dört. Okul öncesi dönemde çocuklara verilen eğitimlerden Kedilere yemek verilmesi ve aşılanması davranışı çocukların hangi özelliği kazanmasına katkı sağlar? Doğaya ve canlıya karşı hoşgörülü olma. on beş. Sosyal ilişkide amaca ulaşmak için bireyin bilişsel, duysal ve davranışsal özelliklerini bütünleştirme yeteneği olarak tanımlanan kavram hangisidir? Sosyal yeterlilik. on altı. Sosyal ve duygusal gelişimi etkileyen dışsal davranış problemine örnek olarak hangisi gösterilebilir? Saldırganlık. on yedi. Temel finansal kaynakları anlama, para yönetiminde bilgi, farkındalık, beceri, tutum ve davranış sentezini temsil eden ergenlik dönemi yaşam becerisi hangisidir? Finansal okur, okur yazarlık. on sekiz. Zihinsel yetersizliği olan çocuklara temel özbakım becerileri öğretilirken en çok kullanılan yöntem hangisidir? Rehberli uygulama. on dokuz. Gözlem ve taklit yoluyla yaşam becerilerinin öğrenilebileceğini savunan kuram hangisidir? Sosyal öğrenme kuramı. yirmi. Aşağıdakilerden hangisi zihinsel yetersizliği olan çocuklarda kullanılan müdahale stratejisi değildir? Beyin fırtınası. Evet, bu kadar arkadaşlar sorular. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum.